Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere beş dakikalık periyotta kendi indikatörümüz olan Hermes Buy Sell'i tanıtmaya çalışacağım. Hem de anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu indikatöre ücretsiz bir şekilde ulaşacaksınız arkadaşlar. Bu indikatör benim sizlere hediyem. Umarım işinize yarar. Arkadaşlar indikatörü size hemen ufak bir şekilde anlatayım. Hermes Buy Sell arkadaşlar A T R, R S I, Bollinger Bandını alarak bir destek direnç çizer ve bizlere bir scalping işlem yapmamıza fayda sağlar arkadaşlar. Burada gördüğünüz kırmızı artı ve mavi artıları gördüğünüz gibi bir buy sell alarmı olarak görebiliriz arkadaşlar. Mavi noktaları bir destek, pembe noktaları bir direnç olarak da algılayabiliriz arkadaşlar. Tabii ki de bir scalping işlem indikatörü olduğu için arkadaşlar bizlere birçok kez hatalı sinyal üretecektir elbette. Çünkü en ufak bir geri dönüş sinyalinde bize bir al koşulu oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama indikatörün en büyük özelliği arkadaşlar şudur. Verdiği işlemleri silmiyor. Yani şurada bir al verdiyse bunu silmiyor arkadaşlar. Veya şuraya bir destek attıysa bunu da silmiyor. Örnek veriyorum. Burada dirençten aşağı gelmiş ve şurada bir destek yapmış ve şu anda bir al sinyali üretmiş arkadaşlar. Bunu silmiyor. Bu aynı şekilde burada duruyor arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. İlk önce destekleyici indikatörlerimizi açalım arkadaşlar. Tabii ki de scalping işlem olduğu için arkadaşlar olmazsa olmaz hareketli ortalama, ortalamalarımızdan S M I. İki tane S M I'yi, S M I'yi açıyoruz arkadaşlar. Buradaki S M I'nin ayarları şu şekilde oluyor. Sadece kaynak olarak aldığımız yer yüksek oluyor arkadaşlar. Biri yüksek oluyor. Diğeri de düşük oluyor arkadaşlar. Kaynak olarak aldığımız yerler. Bir de arkadaşlar buradaki hatalı sinyallere düşmememiz, düşmememiz için farklı bir indikatör açıyoruz. Yine aynı şekilde ilk önce buradan kendi indikatörümüzü göstereyim. Göstergeler kısmında arkadaşlar Hermes şu şekilde buy sell yazınca burada çıkıyor arkadaşlar. Şu anda on sekiz kişi kullanıyor. Zaten ben indikatörü dün akşam yayınladım ve dün akşamdan Telegram grubundan on sekiz kişi favorilerini eklemiş arkadaşlar. Ama eğer buradan aramayla bulamazsanız videonun açıklamalar kısmında ben sizlere linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan da indikatöre ulaşabilirsiniz. Şimdi diğer destekleyici indikatörümüz arkadaşlar J M A. J M A R X sekiz, R X, R X X diyelim arkadaşlar. Tam söyleyemedim, kusura bakmayın. Bu indikatörü açıyoruz. Bu indikatörle arkadaşlar biz sinyalleri doğruluğunu onaylıyoruz. Şimdi indikatörü sizlere anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi indikatör artı sembolünü attığı zaman bizlere bir al sinyali oluşturuyor.
Ve arkasından da fiyatların yükseldiğini görüyoruz. Şurada da gördüğümüz gibi, şurada da gördüğümüz gibi arkadaşlar. Ama şu bölgedeki bir fiyat artışı bir hatalı sinyal olarak söylemeyelim arkadaşlar. Çünkü bu bir hatalı sinyal değildir. Zaten bu mumu açtığında bize bir al koşulu oluşturuyor. Mum kapandıktan sonra değil. Zaten biz burada çok güzel bir şekilde bir scalping işlem yapabiliriz. Bizim için farklı hatalı sinyaller dediğimiz sinyalleri aramamız gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman buradan bize bir al veriyor ve fiyatların buradan sonra yükseldiğini görüyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar bize bir al veriyor ve fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Burada bizim alma seçeneklerimiz çok arkadaşlar. Şöyle, bu yüzden hareketli ortalamaları açtım. Eğer fiyat hareketli ortalamaların üstünde ise burada arasında ve biraz da üstünde kapanış yapmış. Üstünde ise de destek bölgesi olduğu için buradan bir alım yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Şuradaki fake sinyale hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Çünkü niye? Hani bunun önüne geçemeyiz, hem hareketli ortalamaların üstünde hem de J M A bir al durumunda. Hani buna bir şey yapamayız. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir al sinyali üretmiş. Farklı yerlere gidelim arkadaşlar. Böyle bize bariz hatanın olduğu yerlere bakalım. Mesela arkadaşlar şurası. Şurada gördüğünüz gibi J M A aşağı yönlü kesiyor arkadaşlar. Yani fiyatın düştüğünü bize zaten gösteriyor J M A. Tam burada. Buradaki hatalı sinyali bu şekilde düş, düşme ihtimalimizi ortadan kaldırabiliriz. Zaten fiyat al verdiği zaman J M A bunu destekliyor. Ayrıca arkadaşlar hareketli ortalamanın içinde bir kapanış yapıyor ve hareketli ortalamaların üstüne çıkıyor. Ne yaparız bu durumlarda? Her zaman destekten bir mal aldıysak direncimize satış koyarız. Zaten A T R bize buradaki gösterdiği kırmızı noktalarla artık burası A T R'nin iz süren stopu, burada malını satabilirsin tarzında uyarı veriyor. Arkadaşlar bunu da sizlere söylemek istedim. Baktığımız zaman arkadaşlar burada çok güzel bir al koşulu oluşturuyor. Yani şu şekilde mükemmel bir al koşulu, hem destek bölgesinde hem de hareketli ortalamaların üstünde arkadaşlar ve dirence kadar gördüğünüz gibi fiyatın gittiğini görüyoruz. Yükseldiğini görüyoruz. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar burada çok güzel bir al imkanı sunuyor. Fiyat hareketli ortalama içine girip bir anda fiyatın yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Ki bu beş dakikalık bir periyot. Zaten bunun ayarları beş dakikalık periyoda göre ayarlı arkadaşlar. Farklı bir periyotlarda bunu kullanmayın. Buradaki A T R ve R S I ayarları tamamen beş dakikalık periyod ayarlı arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada bir al sinyali veriyor. Ve fiyat yine aynı şekilde hareketli ortalamanın içine giriyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi şimdi burada bu al sinyali verdiğinde J M A kararsız. Yani aşağıdaki kendi destek bölgesine, alım bölgesine çekilmiş durumda. Yani buranın dönmesini beklersiniz. Yani şu mumda bir alıma girersiniz hareketli ortalama içine girdiğinde. Buradan da bir al sinyalinden faydalanabilirsiniz arkadaşlar.
Yine aynı şekilde burada bir çok güzel bir al sinyali üretiyor. Mesela bakın arkadaşlar, burada bir fake sinyal var. Zaten hareketli ortalamanın otomatik olarak altında. Hani zaten bu sinyalin fake olduğunu anlayabiliyoruz. Ayrıyetten de J M A bunu desteklemiyor. Aşağı yönlü bir düşüş yönünü gösteriyor. Yani buradaki fake sinyali de bu şekilde anlayabiliyoruz arkadaşlar. Farklı bir bölümlere bakalım. Yine aynı şekilde buradaki scalping işlemleri çok güzel arkadaşlar. Buradaki scalping işlemleri çok güzel. Hani burada sizlere şunu söylüyorum arkadaşlar. Zaten beş dakikalık periyot olduğu için bu mumda otomatik olarak size bir artı yakıyor ve siz şunu gördüğünüz zaman destek bölgesinde bir alım sinyali gördüğünüz zaman zaten orada bunu bir değerlendirmek istersiniz. Yani orada direkt bir alıma girersiniz. Ben kendi adıma konuşuyorum. Destek bölgesinden bir alım geldiği zaman arkadaşlar, sinyal geldiği zaman ben bunu değerlendirmek isterim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Mesela şu bölgede arkadaşlar hareketli ortalamanın altında kararsız bir şekilde, ayrıyet, ayrıyetten de J M A kararsız bir şekilde duruyor. Yine şuradaki bir hatalı sinyal. Gördüğünüz gibi hareketli ortalamanın altında J M A fiyatın düştüğünü bize söylüyor yine aynı şekilde. Ve yine burada arkadaşlar fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Yani şuradaki araları bir ölçelim arkadaşlar. Yani küçük aralar değil buradaki kar payları. Yani normalde bu mum kapattıktan sonra artı yatıyor arkadaşlar. Yani normalde benim buradan bir hesaplama yap, hesaplama yapmam gerekiyor. Şuradaki muma kadar yüzde sıfır nokta elli diyelim. Yani şu mumun tepesinde satmadığımızı varsayalım. Fiyatın yükseldiğini zaten onun arkasından da görüyoruz. Bize bir sat koşulu oluşturmuyor. Tekrardan buradan bize bir alım yaptırıyor ama oradaki alımı fake alım oluyor. Yani arkadaşlar buradaki bir scalping işlem olduğu için yani buradaki stopunuzu zaten kendiniz belirleyin. Eğer fiyat yükseliyorsa zaten size zaten otomatik olarak indikatör burada sat diyor. Yani A T R'nin stopu burası diyor. Bunu atıyor. Ama eğer size fiyatta bir şu şekilde kırmızı artı veya da bir direnç çizmiyorsa burada siz kendiniz göz kararı alım satım yapın arkadaşlar. Biraz daha geriye gidiyorum arkadaşlar. Mesela şurada bir hatalı sinyal var. Yine burada J M A yatay bir şekilde hareketli ortamı içinde kapatmış. Hani şuradaki hatalı sinyali hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Ama zaten hani burada bir alıma girdiysek buradaki alıma girmeyiz diye düşünüyorum. Tabii ki de bu sizin kendi düşünceniz.
Ve buralarda da bayağı bir iğnele, iğnelemeler olmuş arkadaşlar. Baktığımız zaman. Hani size az önce dedim ya arkadaşlar, buradaki destek bölgelerini silmiyor. Mesela burada bir al vermiş ve direnci takılmış, dirençten desteğe gelmiş. Buradaki destek duruyor. Altta bir destek daha açıyor. Yani fiyatın düştüğü yerde artık bize indikatör diyor ki hani fiyat buradan dönebilir. Olası dönüş yerini destek yapıyor fiyat, fiyatın bize. Ve oradan bize bir al koşulu oluşturuyor. Tabi her zaman bize or-, oralardan bir al koşulu oluşturmuyor. Önemli olan buradan Bollinger Bandı'nın, R S I'nin ve A T R'nin bunu desteklemesi gerekiyor. Eğer bu üç indikatör birbirini destekliyorsa bize bir alım koşulu oluşturuyor. Bir destek bölgesi çiziyor. Buna da dikkat çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş dakikalık periyotta hani gerçekten hani kusursuz çalışıyor diyemem. Hani hiçbir indikatör tek başına kusursuz çalışamaz. İlla ki hatalı sinyalleri verir. Ama bu indikatör arkadaşlar olabildiği kadar scalping işlemleri için çok uygundur. Ve A T R bazlı gittiği için arkadaşlar hani size nerede satacağınız konusunda yardımcı olur. Hareketli ortalamaları açma sebebim de arkadaşlar trendin yönünü bilmeniz için söyledim arkadaşlar. Yani hareketli ortalama altında bir al koşulu oluşturuyorsa oradaki allara zaten girmeyin. Orada bir düşen trend, düşüş trendi olduğu için fiyatta fake'e düşersiniz. Mesela buradaki olduğu gibi hareketli ortalamanın ortasında bir al koşulu oluşturmuş. Ve arkadaşlar burada J M A aşağı doğru sat pozisyonunda. Gördüğünüz gibi. Umarım demek istediğimi anlamıştırsınız arkadaşlar. İlla ki J M A ile desteklemenize gerek yok. Kendinizin kullandığı bir indikatör vardır arkadaşlar. Oradaki indikatör ile de bu, bunu destekleyebilirsiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken yer arkadaşlar şu. Olabildiği kadar indikatörde beş dakikalık periyodu kullanın. Diğer periyotlarda yani çalışmaz demiyorum. Çalışır ama hatalı çalışır. Çünkü buradaki A T R ve R S I ayarları tamamen beş dakikalık periyoda göre ayarlı arkadaşlar. Yani bunu bilin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani indikatör olabildiği kadar <clears throat> güzel sinyaller bizlere veriyor. Ve sinyalleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Umarım arkadaşlar işinize yarar, faydasını görürsünüz. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Videonun açıklamalar kısmında arkadaşlar indikatörün linki bulunacak. Ulaşamayan arkadaşlar için. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.